Ya teyze, niyeti bozmasana ya. Biliyorsun ki bir an önce gitmemiz lazım burada. İnanmıyorum. Bu kim?
Aa, o mu? Çatalcalı topal çobandır o.
Niye saksafon çalıyor ki?
Niye olacak? Koyunlara yemek müziği yapıyor bu ya.
Saksafon çalan çoban da ilk kez görüyorum.
Bir şey soracağım. Normalde çobanlar kaval çalmaz mı?
Bizimki de kavalla başladıydı da sonra geliştirdi kendini işte.
Ya ne saçma bir şey bu ya.
Kim bilir şampuanı nereden dolduracağız?
Ee, evde seksen saat banyo yaparken iyi tabii. Düşünün milletin haline.
Çok konuşmadan yardım et be. Al şunu al.
Kızım ben banyo yapmayacağım ki. Kendi suyunuzu kendiniz doldurun işte. Çüş, ne oluyor ya?
Çok güzel bir ya, gençlik filmi gibi.
Harika, heyecan verici.
Sürükleyici.
Romantik komedi be.
Siz ne yapıyorsunuz birader?
Ne yapacağız? Çekirdek çitliyoruz be ya.
O zaman çekirdeğinizi başka tarafa bakıp da çitleyin.
Güzellerin yanında başka bir tarafa bakıp çekirdek çıtlamanın ne manası var be ya?
Ne gülüyorsunuz lan martı sürüsü gibi? Allah Allah. Ha, bir bu eksikti.
Şş, geldi seninki.
Ay çok güzel çalıyor.
Aa sen.
Adımı nereden biliyorsun?
Attım tuttu be ya.
Demek ki sen topal çobansın ha?
Yok be ya, o benim rahmetli dedemin adıydı. Ama babadan oğula babadan oğula en sonunda kabak benim başıma patladı anlayacağım.
Ne yani? Sen topal falan değil misin?
Ya çoban bile değilim ben be. Normalde yayla filarmoni orkestrasında çalarım ben. Sadece böyle hafta sonları gelirim köye.
Demek o yüzden bu kadar güzel saksafon çalıyorsun.
Sen de çok güzel bakarsın be. Beni benden aldın. Hayret, hala nasıl kaçırmadılar seni be?
Ha beni değil ama teyzemi kaçırdılar gerçekten.
Ha biliyorum be, bizim Ali kaçırmış.
Tanıyor musun?
Pehlivan Ali kim tanımaz be? O bu civarın en hızlı kız kaçıranıdır. Sezonda elli beş altmış tane kız kaçırır be.
Sezonda mı?
Yani bizim köy derim, kız kaçırmasıyla meşhurdur.
Ne saçmaymış.
Vallahi be, bak ta Almanya'dan, Hollanda'dan, Hindistan'dan gelirler kız kaçırtmak için.
Aman avraymış ha.
Öyle tabii be, güzel, heyecanlı, adrenalin dolu. Yani doğa sporu gibi.
Bizim kızlar buna bayılacak.
Anlamadım.
Ha diyorum ki kaç paraya gelir bu kız kaçırma işi?
Aa kaçıyor bu. Allah. Ahsen gel lan buraya. Gel dedim kız. Ay bekle bekle. Baba! Baba!
Allah. Baba mı lan o?
Aa.
Babacığım çok kötü bir durum oldu. Aşağılık bir durum.
Bir dakika kızım, tane tane anlat. Ne oldu? Tane tane.
Topal, çoban, ah seni kaçırdı.
Evet. Evet.
Ne diyorsun kız?
Doğru söylüyor.
Yani gerçekten cinnet geçireceğim bak. Yani bir yerde bir şey oluyor, bir yerde bir şey oluyor. Aklımı kaybedeceğim.
Ahsen, Ahsen tut, Ahsen, Ahsen.
Peşimizde gelip durmayın be. Yerimizi belli edeceğiniz.
Ay bırak gelsinler, öyle daha otantik oluyor.
Ha, şey bilirsin be ya. Ee, büyük tur mu istersin yoksa küçük tur mu?
Ha bir de bunun büyüğü küçüğü de mi var?
Olmaz mı be ya? Bunun platinyum turu bile var. Ama o iki hafta sürüyor.
Ay yok yok, iki hafta falan olmasın. Babam vallahi keser beni. Biz küçüktür olanı yapalım en iyisi.
Tamam, bana bak. elli lira fark verirsen kına gecesi de yaparız ha.
Ciddi misin? Fotoğrafta çektirebiliyor muyuz?
Çektiririz tabii be. Ayıp ettin. Veririz koyunlardan birine, çeker bize.
<laughs> Vay be. Demek ki köylü kızlar böyle evleniyormuş ha?
Yok be ya. Bu devirde hiç bile evlenilir mi? Eskidenmiş o öyle. Kız kaçırmalar, mız kaçırmalar. Biz sadece unutulmuş bir geleneği yaşatmaya çalışırız.
Ay bu çok güzel bir macera oldu ya. Biliyor musun biz keriz gibi az kalsın tatil köyüne gidiyorduk.
Öyle deme be ya. E gene tatil köyündesin keriz gibi. <laughs> Neyse hadi koş koş kaçalım biz.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Ulan madem özledin, madem özledin, ne işin var lan bu topal saksafoncunun yanında senin? Ha?
Yakalanma vakti geldi galiba be ya.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Kına gecesi yapıyoruz babacığım.
Evlendi mi bunlar yoksa?
Kim evlenmiş? Öldürürüm lan bunları. Delik deşik ederim.
Et et, elini korkak alıştırma galiba ya.
Ya muhtar şöyle önümde bir konuşma, bir çekil, bir ağzımın içine gireceğim. Be ya be ya diye diye. Vururum bak seni daha. Ne yapıyorsun lan?
Kaçsana be ya susak, sen de kaçsana.
Ya bir dur be ya. İlk defa ateş ediyorum be ya.
Aha!
Vuruldum.
Babacığım ne yaptın sen ya? Bari ayağından vursaydın herifi.
Nereden bileyim kızım, askerden beri ilk defa silah alıyorum elime. Ulan nasıl vurdu bir dakikada bunu ya? Hayret bir şey ya. Çalıştı ha.
Muhtar ne kadar neşelisin be kardeşim. Adam vurulmuş sen hala gülüp terliyorsun ya.
Adam vurmak o kadar kolay mı be ya?
Güleyim mi?
Allah! <laughs> Vurulmadım be ya. Şaka yaptım ben.
Arkadaş ne şakacı bir köymüş burası ya. Oğlum kalbime indiriyordun.
Sorma babacığım. Beni de uyuz etti herif.
<laughs> Kayınbabam beni vuramaz ki. Kayınbabam beni vuramaz ki. Kayınbabam beni...
Oğlum bak vallahi vururum seni. Babamla dalga geçme lan.
Baldız beni vuramaz ki. Baldız beni vuramaz ki.
Şimdi muhtar kusura bakma ama en cinsi buymuş be.
Baldız beni vuramaz ki.
Neyle beslemişler bunu çok merak ediyorum ya.
Baldız beni vuramaz ki.
Kızım bir iki üç diyorum delik deşik ediyoruz tamam mı? Ver mermiyi. Şöyle bir.
Ben de ateş edeyim mi?
Sen de at muhtar. Boştan maça çıkmaz. Hadi.
Baldız beni vur...
Bir, iki, üç.
Aa, vuruldum be ya. Aa, vuruldum be ya. Bir daha. Oh. <laughs> Vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki.
Allah Allah. Ben böyle bir yer görmedim arkadaş ya. Muhtar saçma sapan bir silah verip saçma mı atıyor bu? Anlamadım ki.
Çalışır be ya.
Kızım ben şu çeşmede bir kafamı sokayım suya da. Aklımı kaybedeceğim yoksa. Sen git kız kardeşini kurtar.
Ya ben gerçekten korkmaya başladım bu köyden de sizden de. Lütfen gidebilir miyiz artık?
Aynen katılıyorum.
Ne yapıyorsun ya? Sana çok kırgınım. Geçen gitti sarı kızla yemek yedin. Böyle yemedin. Çok kızdım sana.
Ha, yani ya da gitmesek de olur aslında.
Keşke herkes senin kadar güzel olsa.
Ne oluyoruz lan? Bu da kim?
Aa, o mu? Bu bizim köyün delisidir be. Deli Zeki. Her türlü hayvanla konuşur be.
Zeki mi? Ne güzel bir deli ismiymiş. Deli Zeki.
Ama be bu ne? Kaçırırım be bu kızı. Alırım yatacağıma.
Aa. Bak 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 bak. Aa, aa, aa. İnanmıyorum. Vay be. Bakalım bizimkiler buna ne diyecek? Kim var orada?
Kim olacak? Görünmez adam be ya.
Görünmez adam. Demek gerçektin.
Gerçeği be ya. Ne zannettin?
Aa, Deli Zeki.
Aa, ismimi nereden bildi be?
Şey, muhtar söylemişti.
Aa, öyle mi? Kim bilir başka neler söyledi benim için dedikoducu muhtar.
Başka bir şey demedi canım. Sadece deli olduğunu söyledi işte.
Görünmez olduğumu söylemedi mi?
Nasıl yani görünmez?
E gördüğü gibi işte.
E ama görüyorum seni işte.
Baba baba.
Ne oldu be kız hanım? Beğenmedin mi yemeği?
Yok çok. Bakayım. Hmm. Çok beğendim. Harika olmuş, ellerinize sağlık.
Kafayı yemiş bu be ya. Gördün mü? Kendi yemeğini kendine yediriyor be ya.
Onlar da gelenek bu be ya. Herkes kendi yemeğini kendi ağzına sokar. Ne yaptın be misafire? Elini ayağına hakim olsana.
Canım niye kızıyorsun kız? Sadece sevmek istedi.
Ne sevmesi be ya? Onun uyu o. Hep elini başkasının saçına başına sürer.
İyi anlat bakalım anamı kızım. Baba ne iş yapar?
Babam pet shopçu benim. Yani hayvan satıyor Mısır çarşısında.
Mısır çarşısında hayvan mı satılır be ya?
Mısır nerede satılır? Kasapta mı?
Kusura bakma be ya. Bizimkilerin uyudur. Normal birini gördüler mi alay etmeden duramazlar.
Ver bakayım toz şekeri bana.
Buyur be ya. Koy hadi koy.
Oh, gelin bakalım, gelin bakayım baya.
Bol bol koy. Oh.
Haydi bakalım, tatlı yem tatlı konuşan be ya.
Annem çok güzel tatlı yapar. Parmaklarını yersin. Aa! Yıldız kayıyor. Bir direk tut.
Direk mi?
Bak işte şurada. Tut. Çabuk.
Tamam. Şöyle dokunsam?
Dokun. Tuttun mu?
Tuttum.
De direkt tuttu.
Ya öyle söylenmez, uğur kaçar. <laughs> Allah'ım neler yapıyorum ben ya.
Ne güzel gözlerin var be ya.
Teşekkür ederim.
Bir tanesini bana versene hatıra olarak.
Ay kusura bakma Zekicim ama zaten bende de sadece iki tane var.
E tamam işte bir tanesini bana ver. E?
Yani bak ne diyeceğim. İstiyorsan hatıra olarak sana bir öpücük verebilirim.
Hakikaten mi? Ama beni daha önce öpen biri olmamıştı ki.
E işte her şeyin bir ilki vardır. Uzat bakayım yanağını.
Al be ya. Ö- öp be ya. Yumul be ya.
Dur be ya, kıpraşma.
Ah be ya. Ay.
Zeki?
Zeki. Zeki? Zeki. Zeki! Ya çok hızlısın. Ya. Ay, çok hızlı kullanıyorsun arabayı.
Bu araba yavaş gitmez be ya.
Ama ben çok eğlendim.
Bir mukabele be ya.
Amerikalılar gibi gel bize bir kahve içelim diyeceğim ama babam uyanırsa ikimizi de derin bir uykuya yatırabilir.
Yok yok, gideyim ben artık. Arabayı izinsiz aldım. Annem çakmadan yerine bırakmam lazım. <laughs>
Teşekkür ederim Zeki bugün için. İyi ki de kaçırdın beni.
Yok be ya. Hoşuna gittiyse geri kaçırtırım. <laughs>
Ama bu sefer arabayı ben kullanacağım.
Ayıp etti be ya. İstersen iki tane araba kullanırız. Bizde tencere kapağı çok. <laughs> İzin verirse sana bir şey vermek isterim.
Yoksa hunini mi vereceksin?
Yok. Bunu vereceğim.
Aa, ne güzel.
Hadi tak.
Takayım mı?
Tak tak. Bak. Çok yakıştı. E büyüme de bakayım.
Ebüve. Ay. Ay Zeki. Zeki neden o kadar ani öptün sen de ya? Şşş. Ebüve.
Benim kızım benim benim.
Ay o kadar şeker insanlar ki vallahi tanışmanızı isterdim.
İstemem. Bizim mahallede deli çok zaten.
Ama anneanneciğim onlar deli değil ki. Sadece keçileri kaçırmışlar, yazık.
Ee, aynı şey değil mi yani?
Tabii ki de değil. Bunlar vakti zamanında köyün en zenginleriymiş. Tam bin beş yüz tane keçileri varmış.
Bana bak. O bin beş yüz tane keçi kaçmış, sonra bunlar bu hale gelmiş deme. Vallahi kafana terliği yersin.
Aa nereden bildin? Aynen öyle olmuş.
Çıldırmış bu ya.
Ay ben çıkar huniyi kafandan hadi.
Hayır. Zeki çok bozulur.
Evladım, o bozulacağı kadar bozulmuş zaten.
Bozuk değil be be ya. Modeli böyle benim.
Aa Zeki.
Ne haber aptal?
Gördünüz mü? Sandığınız kadar salak değilmiş.
Hop hop hop. Ben hiç beğenmedim bakışları. Hadi gidiyoruz, yeter artık ya, gidelim.
Kes lan. Babasının sinir.
Ah be baba ya. Nereye koymuşsun anahtarı? Zor buldum be ya.
Hadi be.
Bu da kim lan?
Bu mu? Bu benim ortanca kızancık Hikmet'tir be ya. Bu da bekardır.
E, hadi nasıl da etkisiz hale getirmiş kız kaçıranı. <laughs> Hadi Mehmet al çocuğu hemen gidelim. Hemen gidelim bu
Bir dakika. Benim kızım ne olacak?
Tamam sen kızını dur burada bekle biz gidelim. Hadi Obama nerede? Obama'yı alın. Çık Obama. Obama nerede?
O ben.
Oben!
O ben!
Peki.
Muhtar emmi, muhtar emmi.
Ne bağırırsın öyle oyuncak ambulans gibi? Ne var?
Senin oğlanı kaçırmışlar muhtar emmi.
Benim oğlanımı kaçırmışlar. Hangi oğlanı be?
Hangi oğlan olacak be ya? Hikmet'i.
Hikmet'i mi? Kim kaçırmış Hikmet'i be ya?
Bunların kızanı yok mudur be ya? Erkeğe benzer. İşte o kaçırmıştır.
O mu kaçırmış?
Ay anne.
Mehveş!
Heh. Bizim karı nerede çimenlik bulsa yatıyor kardeşim. Benim kızımı mı kaçırmışlar? O beni.
Öyle der be ya.
Ne yaptın be ya? Bırak beni.
Vallahi kusura bakma Hikmet. Sizin köyün erkeklerine biraz ders vermem lazım.
Kabak benim başıma patladı diyorsun yani.
Bak biraz öyle oldu vallahi.
Rezil edeceğim beni ele güne karşı be ya. Hikmet'i kız kaçırdı diyecekler.
Ee ne yapalım? Hep erkekler mi kızları kaçıracak? Biraz da kızlar erkekleri kaçırsın. İbreti alem olsun.
Yaktın beni be ya, yaktın beni ya.
Tamam lan, vızıldayıp durma, sus. Oğlum sen de hadi be, amma yavaşsın. Tın tın tın.
Halbuki ne kadar güzel kızsın. Hiç yakışıyor mu böyle hareketler sana?
Ne ya? Yoksa bana çıkma teklifi mi edeceksin? Kırarım kafanı vallahi.
Kır be ya, ne yapayım?
Çakallık yapma lan. Beni tavlayarak elimden kurtulamazsın.
Elinden kurtulmak isteyen kim be ya?
Bak oğlum, ben o köylü kızlarına benzemem. Vallahi alırım, gebertirim seni, ağzını burnunu kırarım ha. İnsanlıktan çıkartma beni.
Hatırlatırım, ben de şehirli kızanlara benzemem.
Ulan dua et yaşım küçük. Yoksa şimdi oradan indirip öpe öpe delirtirdim seni.
Sakın yapma be ya. Haftaya sınavım var. Kafa giderse burs işi yatar.
Otur şuraya, otur. Otur. Ne kadar pismiş burası da. Üflesene lan! Al şunu. Yaz bakalım. Bir şey beceremiyorsun. Heh, al. Yaz bakalım. Sevgili muhtar emmi. Heh. Oğlun elimde. Eğer o deli manyak ablamı getirmezse Oğluna kendi kıyafetlerimi giydirip vallahi çıkartırım meydanda göbek attırırım.
Çüş be ya. Yazmam ben bunu.
Yaz dedim lan.
Yazmam be ya. Adım kılıbağa çıkar sonra.
Ulan esirsen esirliğini bil. Yaz dediysek şuraya yazacaksın.
Ben esir değilim ki. Gönüllü geldim seninle be.
Gönüllü mü geldin? Lan oğlum seni orada nasıl paket ettim hatırlamıyor musun?
Gönlümü kaptırınca mecburen bilerek paket oldum ben sana be ya.
Yürü git lan, böyle komplimanlar yaparak kendini kandıramazsın bana.
Komple ne var?
Lan oğlum sen yoksa harbiden hoşlandın mı benden?
Yok, ben sevdim be ya.
Lan oğlum sen Stockholm sendromu olmayasın.
Ne?
Neyse boş ver. Hadi yazmaya devam etsin hadi. Sevgili muhtar emmi. Eğer o deli manyak ablamı geri getirmezse vallahi de billahi de oğluna kalıcı makyaj yapıp salarım çayıra.
Sen de iyice <laughs> çıkardın be ya. Yazmam ben bunu.
Yaz dedim lan, sen kime dikleniyorsun? Yaz şunu.
Yazmam be ya.
Lan yaz dedim lan.
Lan kızım bak git.
Lan yaz dedim lan şunu sana, insanlıktan çıkarma beni.
Lan kızım bak git.
Lan oğlum yazsana şunu.
Lan kızım bak git.
Oğlum yaz diyorum lan sana.
Lan kızım bak git.
Bismillahirrahmanirrahim. Takıldın mı yoksa lan sen?
Lan kızım bak git. Lan kızım bak git. Lan kızım bak git.
Of. Olacak şey değil bir ya. Resmen kaçırmış kız hanımı. Senin o manyak kız hanım.
Ya şimdi beni anladın değil mi? Nasıl olacak bu işler? Kapı Muhtar. <laughs>
Ha, anladım be ya. Çok kötü oluyormuş be ya.
Ya ya. Şimdi sen kendin anlayınca nasıl nane olduğunu çözdün değil mi? Demek ki insanın zoruna gidiyor yani böyle şeyler. Yapmamak lazım.
Hiç sorma. Ee, korkarım senin kızancık benim kızancığa bir kötülük etmesin be ya.
Ya ne yapacak? Alt tarafı iki tokat vurur oturtturur yerine <laughs> yani. Merak etme, korkulacak bir şey yok. Birazdan gelirler. <laughs> Be ya.
Oo, Hikmet geldin mi be ya?
Lan oğlum bırak beni diyorum bak.
Sus be ya. Bir sus be ya. Tükettin beni be ya.
Eh işte böyle bak.
O ben, hani sen kaçırmıştın bu çocuğu. Bu ne iş?
Evet babacığım ben kaçırmıştım. Ama ne olduysa sonra işler tersine döndü. Ben de anlamadım valla.
Al şu kızı benden be ya. İleri geri konuşur psikopat eder adamı bu kız.
Aferin be kız hanım. Ezdirmeyeceksin böyle kendini.
Sana demiyorum ya. Benimkine diyorum. Rezil ettin beni bu sulak ağızlılara be ya.
Vallahi ne desen haklısın babacığım. Ama şunu bilmeni isterim ki ben elimden gelenin en iyisini yaptım yani.
Yaptı yaptı.
Muhtarcığım ağzımıza girerek konuşma dedik sana da. Al götür şunu. Götür bir sulak yere hadi.
Götür.
Hadi kalk. Hadi gel. Mehveş! Asalet Hanım hadi çıkmamız lazım.